Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 13-19 Temmuz arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle duş jelleri var arkadaşlar. Duru markasının bu şekilde bunların fiyatları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 130 liradan 50 liraya düşmüş. Bunlar 650 milimlik oluyor. Evet, burada da şöyle ABC'nin klasik çamaşır suyu var şu şekilde. Bu da 4 litrelik oluyor. Fiyatı 135 liradan 95 liraya düşmüş. Ve ABC renkliler için olanı var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da canlı renkliler için 8 kilo, fiyatı 283 liradan 219 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle eti puflar var. Şu şekilde. Fiyatları ise 3 liradan 2,5'a düşmüş ve canga var şu şekilde. Ve burada böyle farklı olanı var. Bunların da fiyatları 14 liradan 9 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle eti burçak var şu şekilde. Bunların da fiyatları 21 lira 50 kuruştan 17 lira. Ve brownie'ler var. Şöyle çikolatalı, gold çikolata. Ve burada da soslu olanı var. Şu anda kalmamış. Fiyatları 12 lira 75 kuruştan 9 lira. Ve eti şöyle kuru yemişli ve bitter çikolatalı kuru yemişli barlar var. Fiyatları ise 16 liradan 11 liraya düşmüş. Torku markasının şöyle bana da fındık kreması var. Bu da 900 gramlık oluyor. Fiyatları ise 175 liradan 130 liraya düşmüş. Eticin var. Şöyle çilek soslu, fiyatı 41 lira 60 kuruştan 30 liraya düşmüş ve portakallı olanı da var arkadaşlar. Ve gonglar var. Şöyle pirinç patlaklı, fiyatı 13 lira 75 kuruştan 10 liraya düşmüş. Nero var. Şöyle Eti Nero. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları 54 lira 75 kuruştan 40 liraya düşmüş. Eti'nin yulaf ezmesi var. Şu şekilde bunlar da 500 gramlık oluyor. Fiyatları 42 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde. Ve burada da Ülker Propolis bisküviler var. Şöyle kremalı, fiyatı 44 liradan 30 liraya. Ve eti tartı var. Şöyle tartini frambuazlı. Fiyatları ise 25 liradan 20 liraya düşmüş. Ve Lipton'un şöyle Karadeniz çayları var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 159 liradan 134 lira 50 kuruşa düşmüş. Et X-Roll'ün bitter çikolatalı ve sade olanlar fiyatları ise 25 liradan 20 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Tadele'nin gofretleri var. Küp gofretler fiyatları 55 liradan 40 liraya düşmüş.
Evet, burada da naneli limonlu yeşil çay var. Fiyatı 23 liradan 17 lira 50 kuruş ve karışık bitkili form çayı da aynı şekilde 23 liradan 17 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle X-roller var arkadaşlar. X-roll petitör bisküviler, fiyatları ise bunların 45 liradan 40 liraya düşmüş. Evet, burada da Fisko Birliği'nin kakaolu fındık kreması var. 650 gramlık 10 TL ve üzeri alışverişlerde 90 liradan 50 liraya düşmüş. Ve Sprite'in limon aromalı gazozlar var. Fiyatları ise 165 liradan 75 liraya düşmüş 10 TL ve üzeri alışverişlerde bu şekilde ve Coca-Cola Zero da aynı şekilde ve Hasata'nın bu şekilde yerli pirinci var. Bu da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 80 liradan 40 liraya düşmüş arkadaşlar ve Papilla'nın tuvalet kağıtları var 16'lı. Bunlar da indirimde 200 liradan 100 liraya düşmüş. 10 TL ve üzeri alışverişlerde ve Elsev'in şampuan çeşitleri de indirimde şu şekilde. Bunlar da 450 milimlik 10 TL ve üzeri alışverişlerde 226 liradan 70 liraya düşmüş. Ve burada Head and Shoulders şampuanlar da indirimde arkadaşlar. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 109 liradan 60 liraya düşmüş ve Kotex şu şekilde hijyenik petler var gece. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 135 liradan 50 liraya düşmüş ve Colgate diş fırçaları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Bu şekilde fiyatları ise 100 liradan 60 liraya düşmüş 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Ve burada da şöyle Bioplus şampuan çeşitleri de indirimde arkadaşlar. Bu şekilde 10 TL ve üzeri alışverişlerde 200 liradan 100 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Hasata markasının kırmızı Mardin mercimeği var. Fiyatları ise 50 liradan 45 liraya düşmüş. Ve Yayla markasının şöyle Osmancık yerli pirinci var. Bu şekilde fiyatları ise 50 liradan 35 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Çiftçi Ala bu şekilde nohutları var. Koçbaşı nohut fiyatı 55 liradan 39 liraya düşmüş ve Tat markasının da şöyle dermason fasulyeleri var. Bu şekilde fiyatları ise 57 lira 50 kuruştan 50 liraya düşmüş arkadaşlar ve Hasata derin kuyu fasulyeleri var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 94 lira 50 kuruştan 80 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle köy sofrası nohutları da var. Bu şekilde beyaz iri nohutlar, fiyatları ise 70 liradan 60 liraya düşmüş.
Evet, burada da Pasta Villa'nın Villa şöyle bronz makarnaları var. Fiyatı 25 liradan 22 liraya düşmüş. Ve burada şöyle spagettileri de aynı şekilde fiyatları 25 liradan 22 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle yoğurtlar var arkadaşlar. Yarım yağlı 2 kilo, fiyatları ise 62 63 liradan 57 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle klasik inek peyniri var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 139 liradan 109 liraya. Ve ezine peyniri var. Şöyle keçi ve koyun inek karışık bu şekilde. Fiyatı 225 liradan 195 liraya düşmüş. Ve Kuşadası şöyle keçi peynir olgunlaştırılmış peynir var. Fiyatı ise bunun 100 liradan 80 liraya düşmüş. Ekici tulum peyniri var şu şekilde. Bunlar da 300 gram, fiyatı 99 lira 50 kuruştan 85 liraya düşmüş. Ve burada da Torku markasının yarım yağlı tost peyniri var. Bu da 2 kilo, fiyatı 379 liradan 349 liraya düşmüş. Ve beyaz peynir var. Şöyle klasik Kuşadası'nın fiyatı ise 139 liradan 109 liraya düşmüş. Ve labne var. Bu da 750 gramlık. Fiyatı ise bunun 125 liradan 105 liraya düşmüş. Ve tereyağı var Pınar markasının bu şekilde. 700 gram, fiyatı 332 lira 50 kuruştan 229 liraya düşmüş. Vita bitkisel margarin de indirimde 85 liradan 80 liraya düşmüş. Evet, burada da Sütaş markasının kefiri var. 1 litrelik meyveli. Fiyatı ise 47 liradan 42 liraya. Ve burada da Dirşah markasının kefiri var. Fiyatı 16 liradan 13 lira 50 kuruş. Evet, Kiri markasının da şöyle lor peyniri var. Fiyatı 35 liradan 29 lira 50 kuruş. Evet, Kaanlar markasının lor peyniri var. Sürülebilir. Bunun da fiyatı 45 liradan 37 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle Kaanlar markasının şöyle tam yağlı beyaz peyniri var. Fiyatları ise 179 liradan 159 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle süzme peynir var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Torku markasının 450 gramlık fiyatı 74 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Torku markasının dilimli tost peyniri var. 700 gramlık fiyatı ise 249 liradan 199 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Pınar markasının 400 gramlık kaşar peyniri var. Fiyatı ise 119 liradan 99 liraya düşmüş. Duranlar markasının yarım yağlı taze peyniri var. Şöyle beyaz peynir fiyatı 139 liradan 119 liraya düşmüş. Ve üçgen lavaş geri peynirleri var. Fiyatları 134 liradan 65 liraya düşmüş.
Evet, Ekici markasının da şöyle lokum kıvamında beyaz peyniri var. Fiyatı 95 liradan 85 liraya düşmüş 500 gramlık. Ve Pınar markasının süzme peyniri var. Bu da 750 gramlık. Fiyatı 114 lira 50 kuruştan 99 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle tereyağı var arkadaşlar. Aydar Çiftliği'nin topak tereyağısı 1 kilo, fiyatı 299 liradan 275 liraya düşmüş. Evet, Ahil markasının kırık peyniri var. Bu da 1 kilo, fiyatı ise pardon 400 gramlık 79 liradan 59 liraya düşmüş. Ve burada Ahil markasının şöyle tost peyniri var. Bunlar da 1 kilo oluyor bu şekilde. Fiyatı ise 239 liradan 189 liraya düşmüş. Kuzucu markasının da şöyle dilimli tost peyniri var. Bu şekilde bunlar da 1 kilo oluyor. Yarım yağlı. Fiyatı 219 liradan 199 liraya düşmüş. Ahil markasının şöyle 1,5 kiloluk tost peyniri de var. Kaşar peyniri yani. Bunlar da fiyatı 319 liradan 259 liraya düşmüş. Evet, Banvit'in dilimli böyle sucukları var. Bu pirinç sucuklar fiyatı 59 lira 50 kuruştan 49 liraya düşmüş. Ve bu Torku markasının da dana kasap sucuğu var. 400 gram, fiyatı 215 liradan 179 liraya düşmüş. Evet, burada da Sana paket margarinler var. 400 gram, fiyatı 54 lira 50 kuruştan 42 lira 50 kuruş. Ve Torku markasının şöyle dana sucukları var. Fiyatı 215 liradan 149 liraya düşmüş. Bunlar da 300 gramlık oluyor. Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere, mantar var. Fiyatları ise 38 liradan 30 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Ülker'in şöyle kremalı bisküvileri var. Fiyatları 27 lira 25 kuruştan 18 lira 50 kuruş. Torku markasının şöyle sütleri var. Fiyatı 44 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, Seyitoğlu tahin pekmez var. Fiyatı 80 liradan 70 liraya düşmüş ve Tadı Bu markasının şöyle kakao fındık kreması var. Fiyatı 144 lira 50 kuruştan 100 liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ve sade helvalarda indirimde. Pardon, bu Torku'nun, evet, şöyle göremedim. Evet, burada da şöyle Bolmix'in şöyle vişne ve çilek reçelleri de indirimde. Fiyatları ise 55 liradan 45 liraya düşmüş arkadaşlar.
Ezio markasının da şöyle zeytinleri indirimde arkadaşlar. Siyah zeytinler fiyatı 99 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruş. Bu 500 gramlık. Ve burada da yine böyle Zeo markasının zeytinleri indirimde 500 gramlık, fiyatı 79 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruş. Ve burada da Cem markasının kırmızı biberli dolgulu yeşil zeytinler var. Fiyatları ise 149 liradan 119 liraya düşmüş. Ve burada çokçanın sos çeşitleri var. Bu şekilde kahvaltılık sos çeşitleri. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruş. Ve burada da Zeo markasının şöyle zeytin çeşitleri de indirimde. Her biri 400 gramlık oluyor. Fiyatları ise 79 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Şöyle biberli olan kırma zeytin, çizik zeytin, baharatlı, böyle bu şekilde farklı farklı olanları var. Evet, burada da şöyle Selpak var. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 180 liradan 79 liraya düşmüş. Bunlar tuvalet kağıdı 12'li olarak satılıyor bu şekilde. Evet, burada da şöyle bulaşık deterjanı var. Fairy'nin, bunlar 650 milimlik oluyor. Fiyatı 74 lira 75 kuruştan 56 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Fairy'nin Platinum hijyen var. Şöyle bulaşık deterjanı 500 gramlık. Fiyat 67 lira 50 kuruştan 50 liraya düşmüş. Ve Finish tabletler var. Quantum hepsi bir arada tabletler 80'li olarak satılıyor. Fiyatı 515 liradan 391 liraya düşmüş. Bunlar da bu şekilde. Bunlar böyle haftanın yıldızlarında arkadaşlar, bu şekilde indirimde. Ve burada da Çiçeğin markasının bulaşık deterjanı da var. Bu da 4 kiloluk. Fiyatı 88 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Asperos'un aşk masalı var. Yüzey temizleyici 2,5 litrelik oluyor. Fiyatı 100 liradan 60 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Domestos var. Bu şekilde bu da 3.2 litrelik oluyor. Yani 3,5 litrelik. Fiyatı ise 154 lira 75 kuruştan 116 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde büyük boy. Evet, burada da nadalar indirimde arkadaşlar bu şekilde. Fiyatları ise Indomie, evet şöyle Didomi olarak geçiyormuş. Fiyatı 7 lira 50 kuruştan 6 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Calve markasının mayonez ve ketçapları da indirimde. Mayonezin fiyatı 70 liradan 56 liraya düşmüş. Ketçaplar da 45 liradan 36 liraya düşmüş arkadaşlar. Barbekü soslar var. Fiyatları 40 liradan 32 liraya düşmüş.
Ve burada da Tukaş markasının ekonomik şöyle seti var. O da şu anda indirimde. Fiyatı 80 liradan 50 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da sebze çorbası var. Karma. Fiyatları ise 10 liradan 8 liraya. Tarçın var bu şekilde. Fiyatı 48 liradan 37 lira 50 kuruş. Ve karabiber var. Şöyle fiyatı 60 liradan 50 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde indirimde. Ve burada da şöyle dilimli kornişon turşular var. Tukaş markasının fiyatları ise 50 liradan 42 liraya düşmüş. Ve Tat markasının kornişon turşuları var. 60 liradan 50 liraya düşmüş. Ve İpek markasının acı yemeklik sosları var. Bu şekilde fiyatı 20 lira 50 kuruştan 16 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Tukaş markasının domates salçası ve biber salçaları var. Fiyatları 40 liradan 36 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle karabiber var arkadaşlar. Şöyle kapak değirmenli, fiyatı 49 liradan 40 liraya düşmüş. Ve inci şöyle karanfiller de indirimde şu şekilde, fiyatı 25 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruş. Ve kök zencefil indirimde, fiyatı ise 45 liradan 30 lira. Ve İnci markasının şöyle çubuk tarçınları var. Fiyat 48 liradan 37 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve kuş üzümü var şu şekilde, fiyatı 20 liradan 16 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Yeğenler markasının özel amaçlı tam buğday unları var. Bunlar da 2 kilo, fiyatı 34 lira 50 kuruştan 31 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, şöyle koçbaşı nohutları var. Fiyatı 55 liradan 38 lira 90 kuruş ve finishinde şöyle parlatıcıları var. Fiyatı 125 liradan 60 liraya ve bulaşık makine temizleyicileri var Finish'in. Fiyatı 150 liradan 60 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle eti cici bebe var. 1 kilo böyle kutulu. Fiyatı ise 95 liradan 75 liraya düşmüş. Agu Baby'nin hurnap cici bebesi var. Fiyatı 70 liradan 50 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Uni'nin ıslak havluları var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Bu şekilde fiyatları 106 lira 50 kuruştan 58 liraya düşmüş. Evet, Dalan markasının şöyle zeytinyağlı sabunları var arkadaşlar. Dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı 64 liradan 52 lira, pardon 51 lira 25 kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, burada da şöyle selpak kağıt havlular var. Bunlar da 8'li olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde fiyatı 180 liradan 69 liraya düşmüş.
Evet, Yumoş'un şöyle oda spreyleri de indirimde 450 gramlık oluyor. Bu şekilde fiyatı 114 lira 75 kuruştan 84 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve temizlik bezleri de indirimde beşli olarak satılıyor bu şekilde. Fiyatı 89 liradan 79 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Sensodyne'in şöyle diş macunu ve fırçası var. Fiyatları 119 liradan 80 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve yüz jileti ve epilasyon yayı var. Şu şekilde fiyatları ise 40 liradan 30 liraya düşmüş. Ve kekik yağı var. Şu şekilde 45 liradan 37 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle çörek otu yağı var. Fiyatı 150 liradan 130 liraya düşmüş. Evet, Orkid'in de şöyle 24'lü şu şekilde paketleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere gece ve gündüz olarak. Bunlar da 10 TL üzeri alışverişlerde 187 liradan 90 liraya düşmüş bu şekilde. Ve burada da Bref şöyle aktif bloklar var. Bunlar da üçlü olarak 3 adet 10 TL üzeri alışverişlerde 128 liradan 60 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Olips'in şekerleri var arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 20 liradan 10 liraya düşmüş. Nestle'nin de şöyle baton keyif paket var. Fiyatı 150 liradan 80 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da Finish'in bu şekilde karbonat etkili kapsüller var. 62 adet var. Fiyatı 558 lira 50 kuruştan 279 liraya düşmüş bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da Dardanel ton balıkları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 250 liradan 100 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve gofretler var şöyle pirinç patlaklı fiyatı. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 140 liradan 70 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve parfüm çeşitleri de var. Fiyatları 150 liradan 70 liraya düşmüş 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Ve Papilya'nın tuvalet kağıtları var. Bunlar da 12'li olarak satılıyor. 180 liradan 80 liraya düşmüş. Evet, burada da Peros böyle renkliler için sıvı deterjan var arkadaşlar ve siyahlar için olanı da bunlar da 149 liradan 64 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Peros'un yumuşatıcıları var arkadaşlar. Şöyle farklı farklı çeşitleri var. Bunlar da lavanta, yasemin ve amber. Fiyatları ise 75 liradan 42 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.